Bunlar sizin haberiniz olmadan hafızanıza ve beyninize zarar veren ilaçlar. Çok yaygın kullanılan bazı ilaçların uzun vadede hafızayı zayıflatabileceğini ve beyin sağlığınıza zarar verebileceğini biliyor muydunuz? Her gün kullandığınız ilaçların sizin haberiniz olmadan bilişsel gerilemeye neden olabileceğini hiç merak ettiniz mi? Ve her şeyden önemlisi, bu ilaçları tespit edebilseydiniz, bunlardan daha iyi kaçınabilir miydiniz? Son araştırmalar şaşırtıcı bir gerçeği ortaya koydu: hafıza kaybı yaşlanmanın kaçınılmaz bir sonucu değil. Çoğu durumda, bu durum bazı ilaçların uzun süreli kullanımıyla, bazen de uygun tıbbi tavsiye alınmadan alınmasıyla bağlantılıdır. Peki diğer hastalıkları tedavi ederken zihnimizi nasıl koruyabiliriz? İşte bunu birlikte keşfedeceğiz, çünkü bu listedeki 7. ilaç şüphesiz en tehlikelisi ve buna rağmen neredeyse hiç kimse bunun hakkında bir şey bilmiyor. Yaşlanma ve hafıza, gerçekten bildiklerimiz. Uzun bir süre hafıza kaybının yaşlanmanın normal bir parçası olduğuna inanılıyordu. Ama bugün bilim bakış açımızı değiştirdi. Araştırmacılar artık Alzheimer ve bunama gibi hastalıkların sadece yaşlanmayla değil, beyin hücrelerine zarar veren belirli patolojik süreçlerle de ortaya çıktığını biliyor. Başka bir deyişle, kişinin zihinsel yeteneklerini koruması, hatta yaşlandıkça güçlendirmesi mümkündür, yeter ki doğru kaldıraçlar kullanılsın, dengeli beslenme, düzenli fiziksel aktivite, zihinsel ve sosyal uyarım ve hipertansiyon veya diyabet gibi kronik hastalıkların iyi yönetimi. Ancak bazı sinsi faktörler bilişsel gerilemeyi hızlandırabilir: alkol bağımlılığı, tütün, B12 vitamini eksikliği veya hatta uzun süreli kullanılan bazı ilaçlar. Hafızanızı riske atan ilaçlar. Birçok ilaç, çeşitli rahatsızlıkların tedavisinde etkili olsa da hafıza ve konsantrasyon üzerinde yan etkilere neden olabilir. Beyin kimyasını değiştirirler, nörotransmitterleri bozarlar veya temel vitaminlerin emilimini engellerler. İşte bunlardan en bilinenleri, çok dikkatli kullanılması gerekenler. Bir proton pompası inhibitörleri, omeprazol gibi mide ekşimesi ve reflü için reçete edilen bu ilaçlar, omeprazol, lansoprazol, pantoprazol, esomeprazol, dünyada en çok tüketilen ilaçlar arasında yer alıyor. Mide rahatsızlıklarını etkili bir şekilde giderirler, ancak uzun süreli kullanımlarında bilişsel bozukluk ve bunama riskinin arttığı düşünülmektedir. Neden? Çünkü mide asiditesini azaltarak nöronların düzgün çalışması için gerekli olan B12 vitamininin düzgün emilimini engellerler. Uzun süreli B12 eksikliği kafa karışıklığına, hafıza kaybına ve beyin yorgunluğuna neden olabilir. Ayrıca bu ilaçlar beyin sağlığında önemli rol oynayan bağırsak florasını da bozabiliyor.
Bu nedenle kısa süreli, en fazla 2 hafta ile 3 ay ve mutlaka doktor kontrolünde kullanılmalıdır. Ki antikolinerjikler, yaygın tedavilerdir ancak zihin için tehlikelidirler. Bu ilaçlar Parkinson hastalığı, aşırı aktif mesane, alerjiler veya bazı solunum bozukluklarının tedavisinde kullanılır. Mekanizmaları, hafıza ve öğrenme için gerekli bir nörotransmitter olan asetilkolini bloke etmeye dayanıyor. Ancak yapılan bazı çalışmalar antikolinerjiklerin düzenli kullanımının demans geliştirme riskini %50'den fazla artırdığını göstermektedir. En bilinenleri şunlardır: meklizin, skopolamin, oksibutinin, difenhidramin, biperiden vb. Ayrıca ağız kuruluğu, kabızlık, bulanık görme gibi başka yan etkilere de neden olurlar. Özellikle hassas olan yaşlılar, kendi kendilerine ilaç kullanmaktan kaçınmalı ve uzun süreli tedavilerden önce mutlaka doktorlarına danışmalıdırlar. 3. Kortikosteroidler, yararlıdır ancak dikkatli kullanılmalıdır. Prednizon veya deksametazon gibi bu güçlü ilaçlar, iltihaplanma, alerji veya otoimmün hastalıklarla mücadele etmek için kullanılır. Ancak uzun vadede beynin yapısını değiştirebilir, yönelim bozukluğuna, kaygıya, kafa karışıklığına ve hatta bazen depresyona yol açabilirler. İngiltere'de yapılan bir araştırma, uzun yıllar kortikosteroid kullanan hastalarda bilişsel bozukluk gelişme riskinin daha yüksek olduğunu gösterdi. Bunun nedeni, bu ilaçların stres hormonu kortizolü taklit etmesi ve aşırı dozda alındığında hafızadan sorumlu beyin bölgesi olan hipokampüsteki nöronları yok etmesidir. Solunum yoluyla alınsalar bile, flutikazon veya budesonid gibi uzun süreli kullanımları tehlikesiz değildir. Bu nedenle tedavilerinin süresinin sınırlandırılması ve mümkünse ilaç dışı alternatiflere başvurulması gerekmektedir. 4. Benzodiazepinler, beyin için sessiz bir risk. Diazepam, Valium veya alprazolam, Vanav gibi bu ilaçlar anksiyete ve uykusuzluğun tedavisinde yaygın olarak kullanılmaktadır. Hızlı bir şekilde rahatlama sağlasalar da uzun süreli kullanımda hafıza ve konsantrasyon üzerinde olumsuz etkileri vardır. Yapılan birçok araştırma, 6 aydan uzun süre benzodiazepin kullanan kişilerde Alzheimer hastalığına yakalanma riskinin 2 katına çıktığını gösteriyor. Sık sık zihinsel yorgunluk, konsantrasyon güçlüğü ve enerji düşüklüğü yaşarlar. Bu ilaçlar aynı zamanda hafızanın pekiştirilmesi için gerekli olan REM uykusunu da bozabiliyor. Bu nedenle gevşeme, meditasyon veya bilişsel terapi gibi ilaç dışı tedavilerle birlikte düşük dozlarda ve kısa süreli olarak reçete edilmeleri gerekir. 5. Amfetaminler, konsantrasyonun tuzağa dönüştüğü durumlar. Amfetaminler dikkat eksikliği bozukluğunun DEHB tedavisinde kullanılır.
Bunlar geçici olarak konsantrasyonu artırıyor ancak uzun vadede hafızayı bozabiliyor ve geri dönüşü olmayan beyin hasarına yol açabiliyor. Bunlar dopamin ve norepinefrin adlı nörotransmitterleri uyarır, ancak uzun süreli kullanımda bu rezervler tükenir ve bağımlılığa, sinirliliğe, uykusuzluğa ve depresyona yol açar. Yapılan araştırmalar, kronik kullanıcıların motivasyon ve bilişsel performanslarında kalıcı düşüşler yaşadıklarını ortaya koymuştur. Bu tedavilerin, kötüye kullanımı ve bağımlılığı önlemek için tamamlayıcı davranış terapileriyle sıkı bir şekilde denetlenmesi gerekir. 6. Birinci nesil antihistaminikler, kısa vadede rahatlama, uzun vadede risk. Alerjilerde sıklıkla kullanılan difenhidramin veya klorfeniramin gibi bazı antihistaminiklerin güçlü antikolinerjik etkisi vardır. Bu yukarıda bahsedilen ilaçlarla aynı molekülü, yani hafıza için gerekli olan asetilkolini bloke ettikleri anlamına geliyor. Sonuç, düzenli kullanımda bilişsel gerileme riskinin artması. 138 çalışmayı kapsayan bir metaanaliz, bu ilaçların tedavinin durdurulmasından sonra bile konsantrasyonu ve hafızayı bozabileceğini doğruladı. Ayrıca yaşlılarda özellikle tehlikeli olan uyuşukluk, bilinç bulanıklığı ve görme bozukluklarına da yol açarlar. İkinci kuşak antihistaminikler, setirizin veya loratadin gibi çok daha güvenlidir ve tercih edilmelidir. 7 Trisiklik antidepresanlar, etkili bir tedavi, ancak hafıza kaybına yol açıyor. Amitriptilin veya nortriptilin gibi trisiklik antidepresanlar depresyon için kullanılan ilk ilaçlar arasındaydı. Belirtileri etkili bir şekilde hafifletirler, ancak serotonin ve noradrenalin üzerindeki etkilerine hafızaya zararlı önemli bir antikolinerjik etki de eşlik eder. Yıllarca tedavi gören hastalarda sıklıkla konsantrasyon sorunları, kafa karışıklığı ve ilerleyici hafıza kaybı görülür. Yaşlılar bu etkilere karşı özellikle savunmasızdır. Neyse ki, SSRI'lar, fluoxetin, sertralin gibi modern antidepresanlar artık çok daha az bilişsel yan etkiye sahip, daha güvenli bir alternatif sunuyor. 8 Statinler, kardiyovasküler koruma ile zihinsel karışıklık arasında. Simvastatin veya atorvastatin gibi statinler kolesterolü düşürmek ve felçleri önlemek için reçete edilir. Ancak bazı kişiler, birkaç yıllık tedaviden sonra hafıza sorunları veya kafa karışıklığı yaşadıklarını bildirmektedir. Beynin, nöronal zarları ve sinapsları oluşturmak için kolesterole ihtiyacı vardır. Bu ilaçlar, üretimini engelleyerek nöronlar arasındaki iletişimi değiştirebilir. Ancak araştırmalar çelişkili, bazıları koruyucu etki gösterirken, bazıları olumsuz etki gösteriyor. En önemlisi tedavi sırasında oluşabilecek bilişsel değişiklikleri dikkatle izlemek ve asla doktor tavsiyesi olmadan dozu değiştirmemektir. Önemli çıkarım, birçok ilaç beyin fonksiyonlarını etkileyebilir.
Ancak bu, hepsini almayı bırakmanız gerektiği anlamına gelmez. En önemlisi, asla kendi kendinize ilaç almamak ve olası yan etkiler hakkında doktorunuzla açıkça konuşmaktır. Hasta ile sağlık profesyoneli arasındaki iyi iletişim, tedavilerin uyarlanmasına, risklerin azaltılmasına ve hafızanın korunmasına yardımcı olur. Bazı durumlarda basit doz ayarlamaları veya daha yeni bir alternatife geçiş bu etkileri ortadan kaldırmak için yeterli olabilir. Beyninize iyi bakmak aynı zamanda uykunuza, beslenmenize, fiziksel aktivitenize ve entelektüel merakınıza dikkat etmek anlamına gelir. Çünkü beyin, 70 veya 80 yaşında bile öğrenme, yaratma ve yenilenme kapasitesine sahiptir. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hafızanızı ve ruh sağlığınızı korumak istiyorsanız kanala abone olun ve takipte kalın. Bir sonraki videoda beyni besleyen ve zihinsel yaşlanmayı yavaşlatan 5 besin hakkında bilgi vereceğiz.